Tekrar birlikteyiz sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programında Ankara Merkez Vaizi Gülen Acar Hanımefendi ile Ramazan'a hazırlıklarla ilgili konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi Gülen Hanım, aramızdan önce çocuklarımızla neler yapabiliriz'i konuştuk. Hazırlıkla ilgili, ailemizle ilgili ve aile toplantısı yapalım, ilmihal okuyalım. Bazı konularda tekrar yapalım, cami adabını öğretelim, temizlik konusunda bir tekrar yapalım, evlerimizde hazırlık yapalım diye bahsettik, konuştuk. Bir de şu konu var, altını çizilmesi gereken, şimdi bazı aileler bilmiyor belki, Ramazan'ın ilk gününde oruç çocuklara tutturmuyorlarmış. Duyuyoruz bunu.
Evet.
Çocukluğumda ben de çok duyardım. Niye oruç tutmadın?
Evet.
İşte Ramazan'ın ilk günü oruç tutarsan bütün orucu, Ramazan'ı oruçlu geçirmem gerekiyor. Yoksa kefarete giriyormuşum gibi bir yanlış algılama var. Değil mi?
Evet, bunu Ramazan'dan önce muhakkak söylemek mecburiyetinde hissederim kendimi.
Evet.
Ve hepimizin de hissetmesi lazım. Çünkü o kadar kıymetli bir günü nasıl oluyor da böyle bir yanlış bir bilgiyle insanlar kaybediyorlar. İnsan birinci gün tutar veya çocuğuna tutturur. İkinci gün, üçüncü gün. Cenab-ı Allah zaten tutamayan insana da zorla tut demez.
Evet.
Yerine göre onun maddi karşılığı yapar veya sağlığı yerine gelince tutar. Onun için ilk gün oruç tutturmama diye bir gaflete düşmeyelim.
Evet, öyle bir şey söylemeyelim çocuklarımıza.
Evet, evet, asla bu bir.
Evet.
İkincisi bu Ramazan'a hazırlık açısından biliyorsunuz bütün camilerimize mahyalar hazırlanır.
Evet.
Eskiden bu kadar teknik imkanlar da yokken her gün değiştirilirmiş. Biz de evimizde mahyayı anımsatan çocuklarımızla birlikte tablolar hazırlayalım.
Değil mi böyle?
Mesela hoş geldin ey şehri Ramazan gibi.
Hı hı.
Bu 15 günden sonra mesela elveda, elveda diye.
Hı hı.
Yani o hüznü, o sevinci birlikte yaşamak.
Evet.
Hadis ve ayetleri çocuklarımıza güzel yazılarını hazırlatmak. Çocuklar da bu ara camilere geliyor. Geçen görev olarak Kars'a da gitmiştim. Maşallah çocukları çok gördüm camide. Çok mutlu oldum.
Değil mi?
Evet, onlara da şöyle bir kart hazırlamalarını söylemiştim. Bir yerde okumuştum. Bir çocuk bu şeyler çok irşad olmuş. Allah beni görür, Allah şahittir, Allah benimledir diye böyle tekrar ettirmiş ona dayısı ve cidden bu düşünce onu çok güzel istikamete götürmüş.
Ne kadar güzel, çok hoş.
Çocuklara söyledim. Bu güzel renkli kartonlara süslü süslü yazdılar, duvarlarına astılar.
Evet.
Bu gibi. Yani yine aynı şeyi de yazabilirler.
Hı hı.
Artı Ramazan'la ilgili tablolar hazırlayabilirler yavrularımız. Bunlara işte yarışmalar yapabiliriz. Ramazan'ı nasıl hatırlıyorlar?
Yine Ramazan görevlisi olarak yurt dışında Hollanda'da kaldım. Hala içim böyle titrer. O sabah izin falan yok. Kızlar alasmadık dediler, evin kızı gittiler. Bayramınız kutlu olsun dediler. Bir eve de gidince çocuklar koştular. Bayram bunlar mı dediler. Bayramı bile bilmiyorlar. Yani bu ülkemizde bayramın şeyini, Ramazan'ın güzelliklerini rahat rahat yaşıyoruz. Belki yurt dışlarında da şeyler yapılıyor ama hiçbir zaman Müslüman ülkeleri gibi olmaz.
Evet.
Çocuklar o kültürün içerisinde yetişiyorlar. Onun için bu yarışmalar yapılması, herkes kendisince belli bir sahada resim olabilir, şiir olabilir, nesir olabilir Ramazan için. Ve yine çocuklarımıza çocuk iftar sofraları hazırlamak.
Evet. Hı hı. Çocuk menüleri olabilir değil mi?
Onlara evet eskiden diş kirası diye küçük torbacıklarda bazı böyle kardeşlerimiz yapıyorlar, mutlu oluyorum.
Eve gelen çocuklara küçük küçük paketler, hediyeler versek ne kadar hoş olur.
Hazırlıklar, evet, hediyeler verilmesi, çocuklar için özel iftar sofrası hazırlanması gibi, onlara manilerin hatırlatılması, elleriyle fıtır sadakalarını vermelerini bir baş vergisi gibidir. Yani çocuk sonra bu kelimeleri bile bilmiyor.
Hı hı.
Yani işin özeti çocukların ilgisini, merakını çekecek ve motive edecek her şey anne ve babaya veya büyüklere düşüyor.
Hı hı. Evet. Hocam özellikle zekatın ve fıtır sadakalarının çok yoğun bir şekilde Ramazan'da verildiğini, alındığını, yani yardımlaşma ayı olduğu için Ramazan aynı şekilde bunlarla çok hemhal olduğumuz bir ay. Çocukların herhalde vermeyi ve almayı, yani o anlamda hissetmesi için elleriyle fıtır sadakası vermenin, bir yaşlı teyzeye demin konuşuyordunuz ya, çok önemli dediniz. Gerçekten hoş.
Evet, evet.
Yani öyle bir düşüncede olmak. Telefon varmış hocam. Alo.
Alo.
Buyurun.
Saide Hanım, iyi günler.
İyi günler.
İyi programlar olsun.
Sağ olun.
Ben dün de aradım sizi.
Evet.
Ben bu manevi heyecanlarımı tek başıma yaşıyorum. Ailemden hiç destek yok. Ramazan heyecanı yok. Ama sizler o kadar güzel şey yapıyorsunuz ki maneviyatım genişliyor, imanım daha güçlü oluyor. Ben özürlü çocuğum olmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'i kendim gece 2-3 demedim. Fenerli o şeyle, lambalı telefonlarla öğrendim.
Evet.
Sürekli sizleri dinliyorum. Dinlemediğim zaman imanımda sanki bir azalma oluyor. Hemen bir eksiklik hissediyorum. Böyle programlar yaptığınız için Allah sizlerden razı olsun.
Cümlemizden.
Ben geç başladım böyle şeylere. Başımı falan kapattım. 49 yaşındayım.
Evet.
Yine de şükür diyorum. Yine de Allah nasip etti. Ama çocuklarıma böyle şeyler veremedim, öğretemedim. Şimdiden sonra öğretmeye çalışıyorum ama olmuyor. Bu yüzden çok üzülüyorum.
Evet.
Yani böyle teşekkür etmek için aradım sizlere.
Ben de çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Hayırlı günler diliyoruz. Evet Kader Hanım, Dün de aramıştı bizde hocam. Şunu paylaştı bizimle. Kendi başına örtünmüş. Ailesi çok karşı çıkıyormuş. Bunun zorluklarını yaşamış.
Canım, canım. Allah kolaylık versin.
Bunu da bizimle paylaştı. Biz de buradan ona dualarımızı ilettik.
Evet. Evet, tabii.
Allah güç kuvvet versin dedik.
Tabii, tabii. Herkesin imtihanı farklı. Onların da tabii kazanacakları sevap daha çoktur. Bir
Hocam bir telefonumuz daha var. Müsaadenizle. Alo. Alo.
Alo.
Buyurun Huriye Hanım.
Evet, evet.
Yayınımıza hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Biraz yüksek sesle.
Oldu. İyi günler efendim. Benim 14 yaşında oğlum var. 28 yaşında bir oğlum daha var. Bir de 23 yaşında kızım var.
Evet.
Ben bunları tam olarak İslam açıdan yetiştiremediğimi düşünüyorum. Heyecandan konuşamıyorum.
Bir derin nefes alalım.
Evet.
Bir derin nefes alın. Buyurun.
Evet.
Devam edelim.
14 yaşındaki oğlum bu sene Kur'an kursuna değil de mahalle hocasına verdim.
Evet.
Hoca bunu etkilemiş. Tahmin ettiğim kadarıyla namaz kılmasını tavsiye etmiş.
Evet.
Ben de yani tasdik ediyorum evde, devamlı uyarmaya çalışıyorum ama biraz asılıyor namaz kılarken. Namaz kılmak da zorlanıyor, yoruldum. Vakit geçti, işte daha vakit var. Yani devamlı öyle bu şekilde
Erteliyor.
bana şeylerde bulunuyor. Yani kılmayacağım demiyor, kılıyor. Mesela 5 vakitte 3 vakit kılıyor, 2 vakit kılıyor. Veya zaman olmuyor, şeye de gidiyor, baskete gidiyor. O açıdan işte yani ben çok rahatsız oluyorum.
Evet.
Nasıl davranmam gerekiyor? Bu şekilde bir yardım
Siz ibadetlerinizi yerine getiriyorsunuz inşallah.
getiriyorum Allah'ın.
Eşiniz getirir mi?
Yok, eşim de yok.
Evet, peki.
Bizim ailede yani böyle kadınlarda biraz daha var. Erkeklerde hiç yok.
Evet.
Bu konuda biraz zorlanıyorum.
Peki. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Hocam sorusu var dostumuzun.
Evet.
Çocukları var. Dini anlamda onların iyi yetişmesini tabii ki dindar anne babalar gibi, her anne baba gibi istiyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
14 yaşındaki çocuğuyla ilgili özellikle soruyor.
Hocam ben nefis terbiyesiyle ilgili kendim bir ilk konuşmamdı. Uzun bir çalışma yapmıştım. Her türlü, tabii uzun uzun, şimdi vaktimiz yok. Tedbirden sonra diyor ki ibadetleri seve seve yapan arkadaşlar edinin.
Evet.
Onu da bulamazsanız sahabe-i kiramın hayat hikayelerini okuyun diyor.
Hı hı.
Ayrıca da annelerin tabii babaların, büyüklerin duası. Biliyorsunuz hepimiz Estağfirullah, Rabbi cealni mukimes salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Bu duayı çok söylememiz, beni ve neslimi namaz kılanlardan eyle. Furkan 74'teki Bismillahirrahmanirrahim Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatına ilahir ayet devam ediyor. Gözler aydınlığı nesil istiyoruz. Annelerin tabii duaya ihtiyacı var çocuklarımızın.
Hı hı.
Çok dualar var da şimdilik iki tane örnek verebiliyorum. Bunun yanında da işte kendinin güzel örnek olması, ibadeti seve seve yapan arkadaşlar edinmesi. Yani biraz artık 14 yaşında olunca hani fidanken başlanması lazım. Ama tabii ki bazı anneler de kendileri sonra yönlendiği için yavrum ben bu hataları yaptım ama seni istemiyorum böyle yapmanı diye. İnşallah çocukları...
Şunu da söyleyebiliriz değil mi hocam? 40 gün namaza devam edersen evladım, namaz alışkanlığın yerine gel.
Evet, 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 evet.
Çocukta tembellik var ama istiyor.
Evet, evet, evet.
Yani çocuk istiyor ama tembellik alışkanlığı var. Yavrucuğum 40 gün devam edersen, devamlı olarak namazın üzerinde olursan o alışkanlık haline gelir. Hadi yavrucuğum, hadi güzelim.
Evet, tatlı dille kızmadan inşallah. Hocam bir özdeyiş var. Bir yılı düşünüyorsan toprağa tohum ek. 10 yılı düşünüyorsan fidan dik. 100 yıl ve ötesini düşünüyorsan insan eğit diyor.
Evet.
Tabii insan eğitimi mermerde fidan yetiştirmeye benziyor.
Hı hı.
Onun için bilinçli, yani tebliğ metotlarını da bilmemiz lazım. Kur'an'ın tebliğ metodu nasıl? Efendim, sünnet-i şerifteki tebliğ metodu nasıl? Büyüklerimizin tebliğ metotları nasıl? Çok güzel kitaplar var. Yani okuma fırsatı olmayan kardeşlerimiz, her yerde vaizelerimiz, vaiz hocalarımız, herkes bilgiler veriyor. Böyle toplantılara, konferanslara, vaazlara katılmalarını tavsiye ederim. Hocam biraz da Kur'an-ı Kerim'den bahsedelim.
Buyurun.
İçerisinde Kadir Gecesi olmayan 1000 aydan daha hayırlı olan bu gece için biz esas tabii Ramazan'a ehemmiyeti, Kadir Gecesi'ne ehemmiyetini veren de o gece Kur'an'ımızın Hira mağarasında istiyoruz. Bir de İkra olarak ilk ayetleri, ilk 5 ayetiyle başlamasıdır. Biz bu ayda her zamankinden daha çok hatimler indiririz, mukabelelere katılırız çok şükür. Fakat canım kardeşlerim, ey Muhammed, sana bu mübarek kitabı ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye indirdik buyuruyor Cenab-ı Allah. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim okuyoruz ama mealiyle ve dipnotlu olan meallerle cemaatimiz bakıyorum hocam biz böyle mealli hatim indirdik diyorlar.
Evet.
Bir de böyle tercümesiyle okuyorlar ama bu da yeterli değil diyoruz. Biz öteki diliminde senenin bir tefsir aktaralım ve Kur'an-ı Kerim'imiz Rabbimizin bize gönderdiği bir mektup olarak düşünelim.
Hı hı.
Sevdiğimizden mektup gelince hiç durur muyuz?
Hı hı.
Okuma yazmamız olmasa bile götürür başkasına okuturuz diyoruz. Onun için Kur'an-ı Kerim'in üzerine biraz daha eğilelim anlamaya.
Hı hı.
İnşallah günlük hayatımızda o güzellikleri yaşamaya gayret edelim. Onun için bu ön hazırlıklarda çocuklarımıza camilere gelirlerse namaz dualarını öğrenirler. İşte mukabelelere, hatimlere katılırlarsa seri halde inşallah okumaya çalışırlar. Ama 3 yaşında bile büyüklerimizden hafız olanlar var. Çocuklarımıza özel gayret sarf etmeliyiz. İlk defa yanlış ezberlememelidirler.
Hı hı.
Yanlış olunca düzeltemiyorlar. Onun için hiç bilmeyip ama hocasının da çok eğitimli olması lazım. Öğretenin de eğitimli.
Kulağına ilk girecek o duaların, mahreçlerin değil mi?
Evet, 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 evet.
Oturmuş olarak girmesi çok önemli. Sonra yanlış öğrenilen bir şeyi tekrar düzeltmek çok zor oluyor.
Düzelmiyor. Evet, ben en çok öğretirken orada zorluk çekmiştim öğrencilerime.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i hepimiz çok seviyoruz. Bugünlerde hatimler, mukabeleler. Mukabele de sünnet-i şerif Peygamberimizin Cebrail Aleyhisselam'la birbirine son kez iki kere tekrar ettikleri bir ibadet tarzı. Onun için mukabele bir hocamızın, canlı hocamızın okuyup diğer cemaatin onu sürmesi.
Hı hı.
Ama bu hatim oluyor mu olmuyor mu diye çok soruyorlar. Bunun adı mukabele. Ama hatim de her bir harfine her bir harfe bire 10 sevap almamız için tek tek, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Mim, 10, 20, 30 sevap diyor.
Evet.
O hurufu mukatta başta okunan da bile.
Evet.
Onun için her harfine 10 sevap olması için inşallah tek tek okuyacağız.
Ki Ramazan'da bire belki daha fazla değil mi?
Tabii her şeyin, evet yapılan ibadetler, oruçlar hepsi kat kat.
Her harfin.
Mesela oruçta her şey birden 700'e kadar misliyle Cenab-ı Allah sevap veriyor ama oruç bana ait diyor.
Hı hı.
Onun derecesi yok. Ramazan'da yapılan ibadetlerimiz aynı şekilde günahlar da öyle. Herkes bu kadar dikkat ederken karşı tarafta eskiden yabancılar bile saygı gösterirmiş.
Hı hı.
Onun için biraz da oruçlulara saygı göstermek lazım.
Doğru.
Bazı hasta olup tutamayanlara da karışmamak lazım. Belki çok hasta. O anda onun yani toplumda bunları çok güzel anlatmamız lazım. Birbirimize saygılı olmamız lazım.
Evet.
Bütün hepimiz Allah Teala'nın yarattığı Müslümanlarız. Birbirimize karşı ben şunu yapıyorum üstünüm diyemeyiz. Allah katında kim üstün belli olmaz.
Bilemeyiz, evet.
Konumuza, komşumuza, iftar sofralarına mesela bir kişiye fazla oruç açtırmak inşallah bizi daha fazla oruç tutmuş sevabına erdirecek.
Dış görünüşten.
İftar sofralarındaki dualarımız, gittiğimiz iftar verene yapılacak dualar.
Özellikle ihtiyacı olanları iftara çağırmak, değil mi?
Evet, evet, evet. Sadece evet belli bir kesimi değil, akrabalar da çok sevap olacaktır. Ama belki o gün akşama yiyeceği olamayan kimseler, belli etmeyen, fakir kendi halini Kur'an'dan anladığımıza göre böyle ifşa edip dilenmeyenlerdir. Onları biz böyle kendi yakınlarımızdan başlayarak inşallah iftar sofralarımıza davet etmeliyiz. Tabii Ramazan bizim için ne pehriz ayı ne de çok kilo alma ayı. Yenilen şeylerin sağlığımız açısından çok dikkatli olunması gerekli. Bütün kitaplarımız, o bütün vücudumuz 11 ay Ramazan gelsin diye bekliyor. Vücudumuz sağlığa kavuşacak inşallah.
Değil mi?
Bir eserde okumuştum. Diyor ki canlılar kış uykusunda yatarlar, oruç tutar gibi bahara tazelenerek kalkarlar.
Evet.
Bitkiler yapraklarını dökerler, hiç su bile almazlar. O öyle kurumuş gibi de baharın tekrar yenilenirler. Biz de Ramazan'da inşallah birden bu vücudumuz inşallah revizyondan, bakımdan geçecek.
Hı hı.
Metallerin bile dinlendiği söyleniyor. Bir müddet dinlenme isteniyormuş.
Hmm.
Onun için biz de bu güzel dinlenmeyi inşallah vücudumuzu dinlenme olarak kabul edelim. Yani illa da çok fazla iftar sofralarında abartıyla rahatsız olmamak. Bir de bu ayda ben yok şey yapacağım, zayıflayacağım, perhiz tutacağım gibi de değil.
O niyeti, evet.
Allah'ın rızasını kazanacağım, sağlığımı koruyacağım inşallah.
Hı hı.
Midelerimiz boşalsın ki fakir fukaranın halini anlayalım. Başka zaman harama el uzatmamışken şimdi helala da el uzatmıyoruz. Burada bir irade hocanın talimi var.
Evet, çok önemli.
Gece yarısı yemeğe kalkacaksın. Yok kalkamam hocam. Tamam kalkma ama kardeşim gün boyu vücudun suya ihtiyacı var. O gece kalkmak da bir noktada irade talimi.
Tabii.
Gecenin bir yarısı kalk diyorlar.
Gece kalkamam diyor mesela bazı arkadaşlar ve çoluk çocuğu da belki bu yüzden mağdur oluyor. Gerçekten gece kalkmaya üşenen arkadaşlarımız oluyor hocam.
Evet, evet.
Ve belki eşi bu yüzden zor durumda kalıyor. Halbuki akşamdan erken yatarsa, hazırlığını gün içinde yaparsa rahatlıkla sahura kalkabilir.
Tabii, tabii. Evet.
Sahurun güzelliği de apayrı bir şey hocam. Yani değil mi?
Tabii, tabii işte sahur o çocuklarımız kalksın, tutmayacak bile olsa küçücükken kalksınlar.
Çoluk çocuk.
Ve iftar sofralarında o çocukların iftar sofrasında duayı çok çok üzerinde duralım. Allah-u Teala Hazretlerine ki o anda Rabbim melekler bizi Cenab-ı Allah'ın yaratmasını istememişler. Biliyorsunuz Bakara suresinde geçiyor. Ben sizin bilmediklerinizi bilirim diyor Cenab-ı Allah. O genç elini açmış, bütün duygularından Allah rızası için vazgeçmiş ve eli açmış dua ediyor. Cenab-ı Allah iftihar edermiş meleklerine karşı. Ve diyor bunun karşılığı da cennette Rabbim işte o günler karşılığı buyurun bu cennetler size hazır denilecektir inşallah.
Değil mi?
Dinimizin her türlü kuralı çok güzel ama zamanında ama yerinde ama bilinçli yapılacak inşallah.
Hı hı.
Yani biz Ramazan'a girince ilk 15 gün oh hoş geldin Ramazan. 15'ten sonra üzülmeliyiz elveda başladı diye. İnşallah bayram sabahı da cennet kazanan, cehennemden azad olunan gerçekten bayram kutlayalım.
Günahları erimiş, hayatına yeni bir beyaz sayfa açılmış bir mümin olarak değil mi?
İnşallah, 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 İnşallah.
Tekrar o zaman hayata başlayalım. Herhalde hocam Ramazan ayı sadece hani bunu hep söyleriz, aç kaldığımız, midemizin susturulduğu bir ay değil. Aynı zamanda gözümüzün, kulağımızın, ağzımızın, yani belli azalarımızın, organlarımızın da aynı zamanda terbiye olduğu ve duygularımızın da terbiye edildiği aylar değil mi?
Şimdi sadece Cenab-ı Allah bizim aç kalmamıza ihtiyacı yok.
Kalbimizin, ruhun, aklımızın.
Yalandan, gıybetten, dedikodudan, yani bütün azalarımız, gözlerimiz harama bakmaktan çekinecek, ellerimiz, kollarımız, bütün vücudumuz, zamanımızın kıymetini bileceğiz.
Bu kadar güzel Ramazan günlerinde insanlar boş vakit geçirmemelidirler. Ya ailece birleşip bilgilerini tazelemelidirler, ya işte ertesi güne Kur'an-ı Kerim'in tercümeleriyle okuyup kendini yetiştirmelidirler. Bizim bilinçli Müslüman olmamız lazım. Bu durumu şöyle bir yine yazar hatırlatıyor bizlere. Diyor ki toprağa tohum atmadan evvel bakım yaparsınız diyor.
Evet.
İşte her türlü gübresi, buyurun, temizliği, ottan ayıklanır.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da diyor ekersiniz tohumu. Siz de Ramazan'a hazırlıklarınızı böyle inşallah hazır toprak gibi olsun diyor. Ve kendimizi her gün bir kötü huyumuzu bırakalım, karar verelim. Ben şöyle bir huyum mu var?
Hı.
Affedici değil miyim? Affedeyim. İşte dilime sahip olamıyor muyum? Ona sahip olayım gibi. Her gün kendimize bir yenilik, bir iyilik, bir güzellik ve tabii kötülüklerimizi inşallah yoktur da mesela sigara içenlere güzel yasaklar kondu. Ne kadar güzel bir imkan Ramazan'da. Akşama kadar nasıl olsa içemiyorsam, bu oruçta içemeyebiliyorsam bundan sonra da içmemeliyim diye ve diğer kötü alışkanlıklarda.
Midemi evet.
İstatistiklere bakılıyor. Çoğu kötü olaylar azalıyor Ramazan'da.
Evet, kesinlikle.
Evet, bu bir kesin, evet, artık inşallah Ramazan'da göreceğiz Allah'ım nasip ederse.
Kesinlikle, evet.
Ve bunun ama Ramazan'a mahsus olmamalı. Bu bizi alıştırmalı. İnşallah kötülüklerden çekinip güzellikler edinmek.
Hı hı.
Bayramdan sonra da ve bayramla birlikte de devam etmelidir inşallah.
Hı hı. Evet. Hocam son olarak toparlarsak 2 dakikamız kaldı. Ayet-i kerimeyi de ben tekrar bir okumak istiyorum. Bakara suresi 185. Ramazan öyle bir aydır ki insanlara doğru yolu gösteren, hak ile batılı ayıran Kur'an o anda ayda indirilmiştir. Son olarak toparlarsak.
Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan.
Evet. Vel Furkan. Evet.
Evet, şehri Ramazan'da Kur'an'ımız indirilmiş bize elhamdülillah ve bu doğruyla eğriyi ayırt edebilmeyi biz Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz.
Neler söyleriz dostlarımıza?
Ya olmasaydı diye insan bazen binlerce Kur'an-ı Kerim'imizin bozulmadan şimdiki haliyle ilk halinin aynı olmasından dolayı şükretmeliyiz inşallah.
Hı hı.
Ve Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bizlere emirlerini, yasaklarını bu Ramazan dolayısıyla gündeme taşıyıp tatbik etmeliyiz inşallah.
Hı hı.
Dargınsak barışmak, kul hakkı varsa bunları ödemeye çalışmak, dünyanın bütün ülkelerindeki sıkıntıda olan kimselere dualar etmek, sadece biz değil tabii ki, bu öyle güzel bir şey ki bütün dünya Müslümanları nefislerini terbiye ediyorlar.
Evet.
Hepsi oruç tutuyorlar. Ama acaba akşama sofralarında ne var? Veya kendi ülkemde veya dışarıda.
Değil mi?
Bilinçli Müslüman olmak. Ramazan bizim hepimizin galiba biraz o kalp gözlerimizi de açacaktır inşallah Teala.
İnşallah hocam.
Bu bizim için çok çok mühim.
Asır suresinde Cenab-ı Allah bizim hüsranda olduğumuzu söylüyor. Yemin ederek, ama hüsranda olmayanlar inanan, inancını yaşayan, hakkı ve sabrı tavsiye edenler.
Hı hı. Hı hı.
Sahabe-i kiram birbirine okurlarmış, ayrılıp tekrar bir rastlasak yine birbirimize okurduk diyorlar. Ama böyle kuru kuru okumak değil bu. Zamanımızı iyi değerlendirmemizi Rabbim bizden istiyor. Son olarak Fahreddin Razi'nin bu Asır suresiyle ilgili sözünü tekrar etmek istiyorum. Ah Rabbim, alimlerin gözüyle Rabbimi yarattıklarına bakmamızı bize lütfetsin. Buz satan birisini görür çarşıda kalıpla. Sermayesi eriyen şu zata acıyın der. Hayat der, Asır suresini anladım, bir buz kalıbı gibi damla damla tükeniyor.
Hı hı.
İnşallah der, ben bundan sonra her bir damlasının kıymetini bileceğim. Onun için Müslümanın orucu ve 24 saat hocam çok mühim. Boş şeylerle geçirmememiz lazım. İşte ne zaman Kur'an'ımı okuyacağım? Maşallah bütün televizyonlarda Kur'an-ı Kerimlere, benim okuduğum Kur'an-ı Kerim'i de ben yardım alarak okumalıyım. Çünkü hatasız oradan okunuyor.
Hı hı.
Kur'an'ı önüme açıp ondan dinlemeliyim. Bugün şu cüzümü okudum. Bugün bir ilmihalden bir bölüm okudum. Bugün bir fakir sevindirdim. Acaba zekatım kaç kuruş? Yani ben o bir ayımı öteki 11 aya inşallah hazırlık olarak veya inşallah sevap hanelerimizi dolu dolu olması için bu 24 saatin çok dolu dolu geçmesi lazım. Kıymetini Allah bilenlerden eylesin.
Evet, inşallah bu güzel bir dua oldu.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam itikafa girer, son haftalar dualar eder ve son tek günlerde Kadir gecesinin olacağını müjdelemiş.
Evet. Hı hı.
Biz de gelin Hazreti Ayşe annemize talim ettirdiği şu duayı her gün yapalım. Allahümme inneke afuvun kerimün tuhibbul affe fa'fu anni.
Tüh. Anne, evet.
Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin. Ne olur bizi de affet. Belki bu gece, belki öteki gece. İnşallah bütün Müslümanlar, bütün İslam alemine, ülkemize ve bütün insanlığa inşallah hayırlar getirsin Ramazan-ı Şerif. Ve belki de inşallah hepimiz Kadir Gecesi'ni idrak edebilelim. O gün ömrümüz 80 küsür sene uzasın.
İnşallah hocam. Evet.
Dolu dolu yarın ahirette uzun uzun ömürle yaşamış, artı puanlar almış Rabbimin inşallah cennette razıyım, ben de sizden razıyım, siz de benden razı mısınız sorusuna cevaben verdiği gibi en son ben size rızamı vereceğim diyecek ve selamına mazhar olacağız inşallah.
Evet.
Rabbim o hedefe kadar hepimize yardım etsin diyorum.
Evet. Amin hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ramazanımız hayırlı olsun.
Çok güzel bitirdiniz. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Bütün hepimize sağlık versin, tutabilelim.
Ayağınıza sağlık. Amin. İnşallah.
Tutamayanlara da Allah sabırlar versin.
Değil mi?
Tutmak isteyip tutamayanlara da.
İnşallah. Evet.
Ben de teşekkür ederim.
Hocamın sözleri üzerine hiç söyleyecek bir şey yok sevgili dostlar. Gerçekten güzel temenni ve dualarla bitirdik. İnşallah bu güzel günleri layıkıyla yerine getirebilenlerden, değerlendirebilenlerden oluruz.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.